Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bundan birkaç saat öncesi Instagram'da bir anket yaptım. Ve iki saat sonucunda da anketi bitirdim. Çünkü devam ettirmeye gerek yoktu. Bu arada Instagram kullanmıyorum biliyorsunuz. Sadece YouTube'dayım. Ama gene de bu şekilde video fikirleri olur diye Instagram kullanıyorum. Instagram Kezzap K S takip etmek isteyenler takip edebilir. E, toplam yüz on yedi on bir oldu. Bu anketi yapma nedenim de şuydu. Kanalımda yani kilo verme, kilo alma, e, içerikli videolar çekmiyorum. Tamamen konsept dışı olması nedeniyle size sordum. Siz de büyük bir çoğunlukla, e, evet dediniz, çek dediniz. Ben de o yüzden bu videoyu çekiyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak diğer videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bize destek olmak için videoya like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Öncelikle sizlere, e, bundan birkaç ay önceki kilolu halimi göstereceğim. Yani fotoğrafımı ekrana koyacağım. Ve ardından, e, kilosuz yani şu anki halimi ekranlarınıza getireceğim. Gerçekten de şaşıracaksınız. E, göstereceğim birinci fotoğrafta yaklaşık doksan doksan beş kilo arasındayım. Ve şu anki göstereceğim kiloda altmış beş kiloyum. Şimdi ilk önce doksan doksan beş kilo olan fotoğrafımı göstereyim sizlere. Ekranda görmüş olduğunuz fotoğrafta ortalama doksan doksan beş arası, yani doksan üç doksan iki arası gidip geliyordum o sıralar. Bu kilolu halim, yani diyete başlamadan önceki halim. Görüyorsunuz zaten fotoğrafta nasıl kilolu olduğumu. Şimdi şu anki halime geçelim. Evet, şu an ekranda şu anki halimi görüyorsunuz. Ortalama altmış üç altmış beş kiloyum. Bu fotoğrafı yaklaşık iki gün öncesi çektim. Şimdi bazı uyarılarım olacak ve onun hemen ardından videoyu izleyeceksiniz. İyi seyirler dilerim. Şimdi, e, videoya geçmeden önce son bir şey söyleyeceğim. Ben, e, diyete başlamadan önceki gün, yani önceki günlere kadar, e, çayımı tam altı şekerli içiyordum. Ve diyete başladığım gün çayımı sıfır şekerli içmeye başladım. Bu nasıl oldu? E, normalde bir insan çayını direkt sıfır şekerli içemez ve bunun hakkında size birkaç bir şey söyleyeceğim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kahvaltıda bal ve benzeri şeyleri yiyerek yanında gerçekten çayınızı şekersiz şekilde içebilirsiniz. Yani bu şekilde devam ederek çayı tamamen şekerli içebilirsiniz birkaç gün. Ondan sonra yani birkaç gün balla beraber, e, kahvaltıda içersiniz. Ondan sonra yavaş yavaş acı acı alışmaya başlayacaksınız. Gerçekten de çayı şekerlice içince sanki şerbet içmiş gibi oluyorsunuz. Çayın tadını her zaman şekersizce alırsınız. Yani şekersiz olarak içerseniz. Şimdi videomuza geçelim.
Sabah uyandınız ve yapmanız gereken ilk şey iki bardak su içmek. Yani, e, hiçbir şey yapmadan önce güne suyla başlamanız en sağlıklısı olur. Sudan sonra kahvaltı yapacağınız için sindirim daha kolay olacağı için yani metabolizmanızı hızlandırabilir. Benim yaptığım araştırmalar neticesinde yani bu şekilde sonuçlara vardım. Evet, şimdi kahvaltı vaktine gelelim. Kahvaltı yapmadan yarım saat öncesi bu şekilde bir bardak bir su hazırlıyorsunuz. Ve limon suyu, e, hazırlıyorsunuz. Bu kendiniz sıkılmış limon, e, suyu da olabilir veyahut da hazır da alabilirsiniz. Ama benim tavsiyem yani kendiniz doğal olsun. Mesela bu da doğal, tamamen doğal. Evet, bir yemek kaşığı, e, limon suyunu suyun içine ekliyorsunuz ve iyice karıştırıyorsunuz. Ve kahvaltıdan yarım saat öncesi içiyorsunuz. Gerçekten de zayıflamada büyük etkisi olacaktır bunun. Limon suyunu içtiniz ve kahvaltı vaktine geldiniz. Kahvaltınızı yerken ekmek yemiyorsunuz. Yani, e, yerseniz de bir kısım yersiniz en başında. Ama sonradan ekmeği bırakmanız daha mantıklı olacak. Ama bu bazı, e, vitamin eksikliğine de yol açabilir tabii ki. E, ben kendi kilo verme şeklimi söylüyorum. Ben ekmeği en başından beri bırakmıştım. Yani bir ayda bu kadar kilo verirken. E, kahvaltıda şu şekilde sallama yeşil çaylar oluyor. Alabilirsiniz. Her yerde satılıyor, marketlerde ve benzeri. Veyahut da kendiniz de yeşil çayınız varsa yapabilirsiniz doğal olarak. Fakat ben sallamayı tercih ettiğim için fazla uğraşmayayım dedim. Yani bu şekilde, e, bir bardağın içine katıyorsunuz. Aynı şu şekilde su bardağın içine katıyorsunuz. Ve yaklaşık bir iki üç dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra, e, içebilirsiniz. Kahvaltıyla beraber bir defa içebilirsiniz. Şimdi gün içerisine gelebiliriz. Gün içerisinde neler yiyeceğiz, neler yemeyeceğiz onları da anlatacağım hepsine. Şimdi ben gün içerisinde normalde hiçbir şey yemiyorum. Aslında akşam yemeği de yemiyordum. Fakat siz böyle yapmayacaksınız. Çünkü ben biraz kafa yedim galiba. Çünkü ben kafaya takmıştım bayağı bu kilo olayını. O yüzden böyle yaptım. Yani gerçekten de sonra pişman oldum. Çünkü sağlığıma bayağı bir zararı olmuştu. Fakat şimdilik bir sıkıntım yok. Gün içerisinde herhangi şekerli bir şeyler yemeyin. Hele özellikle bu şekilde kola, fanta, enerji içeceği. Yani, e, market eşyalarından uzak durmaya çalışın. Çikolata ve benzeri şeyler. Çünkü bunların şeker oranı ve, e, katkı maddesi oldukça yüksek. Dışarıdan özellikle yemek söylemeyin. Çünkü dışarıdaki yemeklerin içerisindeki, e, malzemeler olsun, maddeler olsun bayağı yüksek. Yani şeker oranı olsun, katkı maddesi olsun oldukça yüksek. Meyveye de gelebiliriz şimdi. E, meyvelerin içinde bildiğiniz gibi doğal şekerler var. Yani sağlıklı şekerler var. Fakat, e, meyveyi beş altı çeşitle beraber yemeyin aynı anda. Çünkü o zaman da çok, e, şeker oranı çok olduğu için o da kilo almanıza neden olabilir. Bir veyahut da iki çeşit yiyin. İstediğiniz kadar yiyin. Yani istediğiniz kadar dediysem de fazla abartmayın. Yani normal kıvamda yiyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir sürü çeşit meyveyi yemeyin. O da kilo almanıza neden olabilir.
Şimdi akşam yemeğine gelelim. Akşam yemeğinizi yediniz, ardından şöyle iki üç kilo bir baklavayı tabii ki de yemiyorsunuz. Öyle bir dünyada yaşamıyoruz arkadaşlar. Yani tamamen hayalini kurabilirsiniz eğer bu diyet yapacaksanız. Akşam yemeğinizi yediniz, üzerinize çayınızı içtiniz, afiyet olsun diye diliyorum. Ardından e, uyuma vaktine gelmeden yaklaşık böyle bir bir saat öncesi rezeneler var. Şu şekilde pakette ben Lipton kullanıyordum. Tamamen reklam değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. İstiyorsanız başka bir markada alabilirsiniz veyahut da açık rezeneler var. Hatta onlar daha sağlıklı, onlardan alın. Ki ben e, en başta dediğim gibi fazla uğraşmadım. Gittim bir paket rezen almıştım. Daha doğrusu bir paket değil, birden fazla aldım. Şu an ben video için gittim rezen aldım geldim hatta. Bu şekilde bir paket rezene alabilirsiniz. Bunu uyumadan bir saat öncesi içebilirsiniz. Şimdi bunun içerisini şöyle açayım bir. Şöyle bir şey arkadaşlar. Fakat bunu su bardağına yapmayın. Su bardağından biraz daha büyük bardağınız varsa, hatta şu şekil. Şu şekil bardaklarınız varsa, Pepsi bardağı, yani bu boyutlarda. Bunlar da yap-, bunları da yapabilirsiniz. Bunlarla da içebilirsiniz. Ben kendim şu boyutta bir bardakla içiyordum. Yani, e, bunu su bardağında içmeyin çünkü biraz acı olabilir. Çünkü bunun boyutu bu boyutlarda. Yani bu bardağın ortalama alabileceği kapasite yüz milim ya vardır ya yoktur. Fakat bu iki yüz iki yüz elli vardır ortalama. Yani tam olarak bilmiyorum. Fakat bunun gibi bardağınız varsa bunu da yapın. Yoksa da Lipton'la iki kere su bardağında içebilirsiniz. Bir batırın arkadaşlar. Bir dakika dursun. Ha, bunu da normalde yaklaşık bir üç dört dakika durdurun. Ondan sonra karıştırın, iyice sıkın arkadaşlar. O şekilde içebilirsiniz bu rezeneyi de. Fakat bu rezenenin bir uyarısını daha yapacağım. Bu rezene, e, iştah açıcı özelliği de var. Şimdi bunu, e, o yüzden size dedim uyumadan bir saat öncesi için yatın diye. Rezeneyi, e, gün içerisinde içerseniz ve bir saat sonra yemeği yerseniz iştahınız açılmış bir şekilde yemek yersiniz. O yüzden rezeneyi gün içinde içmeyin. Gün içinde size dediğim gibi yeşil çay için. Yani normal çay yerine yeşil çay, çayı tercih edin. Akşam yatmadan bir saat öncesi rezenenizi içip yatabilirsiniz. Hem, e, mide yanmanız varsa onu da geçirebilir. Yani gerçekten çok etkisi de var, araştırabilirsiniz. Anne sütüne ve benzeri, e, şeyleri de iyi geliyor bayanlar için. Bu arada, e, hem yeşil çayı hem rezeneyi kaynatarak için kaynatmayı mutlaka unutmayın. Tam olarak kaynasın. Kaynadıktan sonra yapın ve birkaç dakika bekleyin. Çok az bir şey soğusun, ağzınız yanmayın ve ondan sonra afiyet olsun. Ve şimdi size ekstradan başka bir şey önereceğim. Bu arada ben bunu, e, ilk başta da içmemiştim. Son iki gün içmiştim. Yani son iki günde tadını beğenmemiştim. Fakat siz de yapın. Şu şekilde çubuk tarçınlar oluyor. Bunu her yerden alabilirsiniz. Baharatçılardan vesaire. E, ve şöyle bir benim sülahim vardı. Şu şekilde. Yani boyutu böyle. Siz de bu şekilde bir boyut yapabilirsiniz. Ağzına kadar su doldurdum. Herhangi bir kaynatma ve benzeri hiçbir şey yok. Fakat bunun, e, değişik tarzları da varmış. Ben bilmiyorum tam olarak, hiç araştırmadım bunu. Yani şurasına kadar dolduruyordum ve içerisine Sadece bir tane atıyordum. E, boyutunu göstereyim size. Yani şöyle boyutu bu kadar. Atıyordum ve bir saat bekletiyordum. Bunun nedeni ise fazla acı olmasın diye. Siz iki tane de atabilirsiniz. Yani şu şekilde iki tane atarsınız. Yarım saat beklersiniz, içersiniz. Ben bir tane atmıştım. Bir saat beklemiştim. Ama dediğim gibi tarçın tadı çok az bir şey geliyordu. Benim midem bulanmasın diye. Dediğim gibi ben tarçını sevmediğim için öyle ben bir deneme maksatlı yapmıştım. Siz içine istediğiniz kadar atabilirsiniz. O şekilde de içebilirsiniz. Kaynatmadan gün içerisinde için bunu. Sabah kahvaltıda veyahut da gece uyumadan önce değil, gün içerisinde içiliyor bu. Yani, e, susadıkça bunu içebilirsiniz su yerine. Yani dediğim gibi içine bir tane atarsanız su tadı geliyor aynı. Ama yani tarçın tadı geliyor ama rengi aynı beyaz. Fakat bundan birkaç tane atarsanız, e, rengi tamamen tarçının rengi olacaktır. Ama benim dediğim gibi içine bir tane atarsanız aynı su rengi olacak ama tarçın tadı gelecek. Yani su içmiş gibi de olursunuz. Su yerine gün içerisinde bunu da içebilirsiniz kilo vermek maksadıyla. Fakat tadını seviyorsanız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda nasıl kilo verdiğimi ve sizin nasıl kilo verebileceğinizi gösterdim sizlere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyla beraber siz de sıvının önemini gördünüz. Yani neredeyse yediğim içtiğim her şey sıvıdan ibaret. Yani sıvı gerçekten çok güzel bir kilo, e, vermek için lazım olan bir şey. Zaten vücudumuzun neredeyse tamamı su. Bize destek olmak için videomuza like atabilirsiniz. Bir dahaki videomuzdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.